Merhaba arkadaşlar. Geçen bölümde bu taşı sormuştum size. Yanında bir şu taş daha vardı. Bu taşın ne olduğunu sormuştum. Buna bir karar veremedik ne olduğunu. Ben de bilmiyorum. Opal diyen arkadaşlar da var ama tam olarak bilmiyorum yani ne olduğunu. Daha ben bunun ne olduğunu öğrenemedim. Şuna da kalsedonla elmas diyen arkadaşlar da var. Büyük bir ihtimal kalsedon. Çünkü elmas olsaydı gönderdiğim WhatsApp'tan bir arkadaşa gönderdim bunu. Bu işleri bilen bayağı bir biliyor. Geri dönüş yapmadı. Geri dönüş yapmadığına göre bu büyük bir ihtimal kalsedon taşı. Bunu da alalım. Şöyle büyük bir ihtimal bu akik. Şöyle. Bu biraz daha bordo. Şöyle jasper. Şimdi arkadaşlar bu jasper sarı veya kırmızı çok. Bu bir dere yatağı var. O dere yatağından hemen hemen uzunluğu 10 kilometreye yakın. Eni de 35-40 metre. İstemediğiniz kadar böyle kırmızı renk renk. Yani ton olarak farklı, boyut olarak farklı böyle jasper taşları var. Kuars var. Bunlar kuars mı kuarsit mi bilmiyorum. Hani tam daha o işleri tam bilmediğim için, taşların adlarını, yapılarını öğrenemediğim için bu büyük kuars herhalde. Bu da çok sert taş. Bu da çizilmiyor. Yalnız en enteresan gelen taş bana şu. Hani üzerine sanki böyle şey yapmış da kan sıçramış gibi. Şöyle. Enteresan geldi bana. Bakın. Yani aslında o dere yatağında bir canlı yayın yapıp da oradaki taşları gösterebilsem biraz daha iyi olur. En azından görsel olarak da görebilirsiniz yani orayı. Ama eğer bu jasper, kuars ya da böyle akik tipi taşları değerlendirebiliriz diyen arkadaşlarımız varsa yani bana ulaşabilir. Çok boyut olarak, renk olarak çok yani. Hesabı yok. Hatta hesabı yok yani böyle bu renkli kırmızı taşların. Bir de şöyle kuars şöyle. Bir yerde okuduğum kadarıyla bu içindeki sarılıklar şöyle altın tozu olabilir diyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Eğer bunda da bir bilgisi olan arkadaşlar varsa yoruma yazıp arkadaşları da beni de bilgilendirebilir. Şöyle bakın. Bu kuarsları da veya kuarsit, kuars oluşumları aynıymış herhalde. Böyle bunları değerlendirebiliriz diyen arkadaşlar varsa bana ulaşabilir. Ben şimdi hani nerelerde değerlendirir herhangi bir bağlantım olmadığı için bilmiyorum. Üçüncü bölümde de zaten o göktaşı dediğim taşlarım var. 3 tane taş buldum.
Boyutları küçük ama kütlesi ağır böyle. Onlara da bakacağım. Onları göstereceğim sizlere. Yani eğer böyle Jasper renk olarak sarı da var. Kuarsitler de var. Kuarslar. Kalsedon zaten bunu oradan buldum. Eğer bu kalsedonları falan Jasper'ları değerlendirebiliriz diyen arkadaşlar varsa şöyle bana ulaşabilir. Bunların hepsini beraber değerlendirebiliriz yani. Şeyleri var. Yani bunlardan istemediğiniz kadar var. Kırmızının renk ve tonu farklı olmak üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar.